Ah ne güzel bir gün. Uf. Bence de harika bir gün. <laughs> Şu an çok tehlikeli bir iş yaptığının farkında mısın Alaaddin? Hayır. Zaten tehlikeli bir iş değil ki. Oh. İşte böyle olur. Uf, çok acıdı kafam. Sen de öyle bir şey yapma bir daha. Benden söylemesi. Ben de bu saçma taçla kalmayayım. Şunu bir yere çıkartayım şuraya. Bir yere. Ey. Şuraya koyayım. Uf. İkizim hu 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 hu. Kafanı şuradan çeker misin artık şu lambadan? Neyse dalmış ya. Neyse ben de şu ekmeği mayalayayım. Yarım kalmıştı depoda. Uf, burası da ne biçim depo. Duramıyorum bir türlü. Uf. Neyse. Şunu alayım da mayalayayım. Ay. İkizim aslında benden biraz yani beş dakika daha büyük ama olsun. Ah şu ekmek nerede ya? Onun yerine elmayı koydum. Ben şu anda onu mayalıyorum. Sana sonra veririm. Yani elmayı da geri koy. O bizim yemeğimiz. Of ya, ben şimdi nasıl para kazanacağım? Sonra para kazanırsın hadi. Sen de artık uçan alıya bin ya. Allah Allah. Of, düştüğümü hatırladın mı? Dikkatli bil sen de canım. Ay. Bilmiş. Aklımdan Allah'ın bilmiş diye bir şey geçiyor ama.
Aman neyse, Allah'ın bilmişini boş vereyim ben. Nereden çıktı bu Allah'ın bilmişi ya? Ay yine düşeceğim. Allah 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 Allah. Düşecektim az kalsın. Niye böyle tehlikeli hareketler yapıyorum ki ben? Allah Allah. Daha uçan halıyı sürmeyi biliyorum. Hala herhalde bilmiyorumdur. Unutmuşum herhalde. Kaç yıldır sürmüyorum ya. Aslında yüz yıldır sürüyorum. Yaşlanmadık ki biz. Allah Allah, yüz yıl oldu mu ki? Neyse. Of, ne zaman bu maya? Ay maya bitti. Mayalama işi bitecek derken maya bitti. Neyse ben maya almaya gidiyorum. Heh, şöyle yirmi gram maya aldım bildiğim. Neyse. Ona çok az da gelebilir. Neyse, küçücük ekmek. Aslında benim boyum kadar bir ekmek. Hı. Yani boyumun yarısı. Ay. Emma'dan da ödünç aldım şu pufu. Ama iyi oldu benim için bu. Acaba ne zaman pufumu vereceksin? Belki bir saat. Yok artık. Uçan alı uçuyor da, uçan alı uçuyor. Ne saçma bir şarkı uydurdun sen. Hakikaten biraz saçma. Niye? Cidden çok saçma. Niye böyle bir şarkı uydurdun ki? Allah Allah. Heh, şöyle bitti sonunda. Bitti. He he. Al satış yap. Elmayı da bırak onu. Yani elmayı da bırak. Tamam. Hatta ben satış yapayım ya. Kardeşim, ay ikizim de, kardeşim diyorum ya. İkizim de şu içecek işini halletmiyor. Acaba ben mi içecek işini yapsam yoksa bir şeyler mi satsam? Ya yok artık. Ya ben bir şeyler satmak istiyorum. Tamam o zaman ben içecek satacağım.
He doğru, iki iş var ya. Ve bir saat sonra bana bayağı bir müş- müşteri geldi. Bana da. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar da abone olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Ups. İyi. Neyse. Bay bay.